How, how you like that? You gon' like
Ne güzel eğleniyor kanka adam.
Ya eğleniyor da işte lig maçında da yapmazsın ya.
Hades yaptıydı. Lucian ultisiyle kill aldıydı kanka. Vahşi Battle Lucian'da C T L atıyordu sürekli.
Ya yine e açtı. Şimdi bunun
Kanka şu iki levelde ensesine flash ile yapışmanı istiyorum.
yapacağım direkt flash düz vuruş atacağım Lux'a.
Ama erken iki olacaklar. Oldular kanka. Kanka biz biriz.
Sorun yok. Varmış. Aldın onu. Ignite. Ignite'ım var, Ignite'ım var. Hadi be.
Kanka Q'yu attı karakter. Animasyonu çıkmadı Q'nun. Kılıcı şöyle yaptı.
Neyse biz yendik burayı.
Allah lan bilgisayara vuruyordum. Bilgisayar ölüyordu.
Biz yendik buraya kanka.
Arkadaşlar.
Ah E'si.
Ah o düz bir çıksa.
Bastı, tam, tam çıkıyordu E bastı. Lux S S bu arada.
Yürü Q at ya. E'si yok onun. Yürü Q at. Lux'a da atabilirsin şu an. Kanka. Kanka fena kaybettik.
O Lee geldi.
Bir düz abi.
Oy. İyi. Daha düz vuruş atsa alıyor da. E attı.
Atamazdı ama. Dönme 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 dönme. Bait. Kanka Vayne'i hookluyorsun, double atıyoruz. Açık açık söylüyorum sana.
Kanka nasıl hooklayacağım o kadar milyon içinden?
Hiç anlamam. Kanka bu kim?
Ali geldi.
İyiydi. Ama şuraya on dakikadır bir yardım gelmiyorsa yani.
Ya ananı öldükten sonra E patlattı ha. Öldükten sonra patlattı E'yi.
Kanka kostüm pahalı biraz olabilir. Aha Esin dojladım. Yat aşağı. Zınk.
Bu kadar aga.
Hoppa ey yavrum ey.
Well played. Çok iyi.
Bak şey de yapabiliriz. Sen üstüne yürürken ben onun E'sine W açarım. Seni ittiremez. Demin yaptım mesela. Tertemiz.
Ha, anladım ama evet evet de işte deneriz ya.
Anladın değil mi? Onu da yaparız yani. Bir barikat şuradan alıp defolup gidelim.
Ben de sen al, ben dönüyorum.
Sen dön. Aynen.
Sen, milyon çok, sen tek al.
Güzel. Gayet iyi gidiyor arkadaşlar. Gayet iyi gidiyor. Riot dengeleme ekibi LoL oynamıyor bence. <laughs>
<laughs> Olabilir.
Of, arkada başka oyun oynuyorlar değil mi? Ulan bu hafta hangi karakter? Yazı mı tura mı? Enes. Dın.
Bura.
Aurelion. Nerf. Bence kesinlikle böyle çalışıyorlar. Atıyorlar yazı turaya abi. Hangi karakter abi? Dur dur dur.
Ups, korktum ha. Dur dur ben de
Kanka çok böyle yalandan bir hook bekliyorum senden.
İzle. Hazır mısın?
Evet.
Ana! Ben, ben yedim. Ya işte Yiğit yalandan yedik.
Al yalandanı gösterdiler bize Enes sayende. Hmm, Doktor Bey de geldi.
Girdim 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 yine girdim yine. Hop, bir şey adam geldi.
Kanka.
Kanka dikkat et canına. Çok iyi çok iyi. Helal lan. Sen aldırdık triple ya yeter.
İyi. İyi. Triple aldığım için yine mutluyum. Güzel oldu. Bedavadan Ninja tabi bitireceğim bu oyun. Çünkü karşıda A D karakterler var. Ama bitirmeyebilirim de bitirsem daha iyi olur. Güzel. Güzel. Buradan üç kill çıkartmamız çok güzel oldu. Tutsa.
Tutunca çok, çok içeride kalıyorum ya. Lux bir de çıkartmıyor yani girince.
Ama öldürdü bu beni.
S S veriyor.
Ya böyle girersen dayı bu iş olmaz.
Yani Lux'ta kaldım da. Helal lan. Hadi. Ah be. İyi iyi sen Vayne'i aldın.
İyi.
La, beni Lux kesti bu arada. Vayne almadı ki de.
Güzel.
Aman aman dikkat et. Kuleye atlıyor mu lan o ya?
Evet. Abi!
Ah ne? <laughs> Aa öldün.
Ya Lux'tan bak nefret ediyorum kanka.
Ben de kanka.
Nefret ediyorum.
Ya abi şimdi.
Ben bırakayım burayı mı de gideyim.
Ya sabır ya.
Güzel. Kötü değil, kötü değil abi. Ejder bizde kaldı. İkinci ejder oldu ve okyanus ruhu.
Mi, midi arıyorlar bu arada.
Kanka yapacak bir şey yok şu an. İyi yarmalar diyebiliriz maksimum hani.
Benim şey çok...
Onun dışında hiçbir şey yapamayız.
Ah bende kaldı ya. Çık çık.
Kanka dur. Bir pasif tuttur. Bir şey at oto.
Yok.
Kanka o otoyu atardın.
Kanka.
Niye bu kadar çok saldırı hızı var lan bunun? Ay. Kanka.
Beyin geldi yandan. Çık çık.
Kaçıyorum ama.
Wow.
Kanka bu yedi ki beni. Böyle kazanamayız biz bu oyunu. Nasıl kazanacağız?
Hadi shutdown altı yüz elli gold. Helal lan.
Bitkinlik attım ölmeyeyim diye ya. Kanka oynarım he.
Oha.
Tek atarım.
sekiz saniye. on iki level Vayne.
Ultim gitti ama. Ultim gitti. Ultim varken oynardım.
Ya. Ultim olsa ben de oynardım da.
Kovalayalım ya şunları.
Ya al işte. <laughs>
<laughs> İnanılmaz. Tamam öldü bunlar.
Aha. Vayne. Vayne öldü.
Lux da öldü. Gayet iyi.
Al işte aldı bir de adam ya.
Gider ayak değil mi? Çıkarttı bir de onu.
Hı-hı.
Ejder. Üçüncü ejder.
Ejder ejder evet.
Hadi. Ruhu alırsak Win basan modumuzun da sıfatını merak edeceğim. Ha dur. Ne var? Zaten win bastı ki üzülmez o. Kanka ölüyorum artık.
Ya bastım ulti hazıra.
Abi kaçıyor bu. Kanka orada ölürseniz video bitiyor.
Kurtardım da bunda öldü herhalde.
Wukong hadi oğlum. R at Wukong ya.
Dürtülüyoruz kanka ya. Daha giremeden öldük ki zaten. Nasıl çıkacaksın oradan? Aha.
Kanka kaçıyorum şu anda. Kaçtım galiba. Siz ama öyle girip ölürseniz ben çıkmışken.
Oo. Biz de aldı.
Fizz ne yap? Fizz bilerek maçı bitirtmeye çalışıyor kanka hızlıca. Oğlum iki kişi bir can ya.
Lan ah be. Bunlara bak.
Ya aynı anda niye oynayamıyoruz kanka? Niye tek tek ölüyor bu Wukong? Fizz, Mundo. Ne yapmaya çalışıyor bunlar? Özellikle şu üç çok kötü ya. Vallahi çok kötü ya.
Troll oğlum, oyunun başından beri troller ki. Adam daha dakika ikide zaten F F yazdı.
Öldü mü?
Mental boom yani.
Ölüp yazmıştır zaten. Niye yazsın yoksa?
Yok sıfır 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 da yani. Mental boom diğer elden falan herhalde. Yapacak bir şey yok.
Lee Sin'in şu build'e bak oğlum. Kararmalı Lee Sin. Kaybetmemiz lazım yani.
Ben de oyn oyn oynayamadım.
Vurun şunu oğlum. Kanka kestik onu.
Güzel.
Aldı adam inhibitörü düz vura vura ya.
Alsın oğlum, alsın.
Vay anasını.
Kaynak mis gibi alsın zaten. Şunu alacağız şimdi. Şu bizim olay. Öldüm. Öldüm vallahi. Kanka sana... Aha. Enes Baba ulti yok mu?
Abi var Q var Q var.
Helal.
Ben Lux abi bu ne ya? beş yüz Lux vurmuş zaten ya.
Kanka Lux tilt eder. Lux fena tilt eder.
Ah.
Ejder, ejder. Ejderi alırsak bir sıkıntı görmüyorum.
Mid, mid'i kim tutacak kuleyi?
Ben. <laughs> Ejderi kim alacak?
Ben, bence bunu salalım abi.
Bu dördü.
Bunu salacağız zaten. Daha ruha dört.
Saldık mı? Tamam.
Bunu salın bence.
Hadi saldık. Hadi saldık bunu abi. Kanka yürü bakayım ona.
Aa.
Eve gank yedik, sıkıntı yok. Totem vardı arkadaşlar.
Bak hazır hazır hazır. Ne diyorsun ya? O ne lan?
Ne diyorum ya? Ne sandın ya bize? Ha? Kolay lokma mıyız biz oğlum?
Kanka biraz öyle gibi. Ha? Vur vur.
Değiliz ha?
Helal lan.
Doldur canımı.
Bir an, bir an öleceğim sandım.
Öldüm sanlar takip etse şu an iki yüz bin abone olmuştuk arkadaşlar.
<laughs> Ayda. Çok iyi oldu bu lan.
Oha.
Ama o ne? O ne kanka?
Ha, geri doluyor oğlum.
<laughs> Yok doluyor da yani.
Adam boşa atmasın, o kadar mana harcadı diye şey yaptım. Şimdi lose basanların sıfatı bir merak etmiyor değilim.
Hadi hadi. <laughs>
Bir merak etmiyor değilim.
Grace iyi satıyor ya hadi. Hadi koçum benim.
<laughs> Burger lan bu Burger Flipper az önce de vardı.
<laughs> Burger.
Kanka vur kuleye. Oha.
Ananı.
Kanka ulti var mı?
Öldük kanka.
Hook.
Kanka yok. Da yok. Kanka sen çık. Diyeceğim Minyon ölmüş. Bunlar niye şey deniyor ki?
Kanka anlamıyorum ki. İyi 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 iyi. Oyun bitti mi?
İyi iyi güzel de. Hayır hayır da.
Oyun bitti.
Yok azir var ya.
Nereye hayır? Mis gibi bitti oyun.
Bak, Minyon bitmiş. Mundo hala kule vurmaya çalışıyor.
Ama Mundo'nun neyse. Bir şey demeyeceğim.
Ya ben doğdum da.
Fizz bayağı sakin birine <laughs> benziyor. Fizz İstanbul beyefendisi gibi oyun oynuyor.
Belki bir kule gider ya.
Kanka beş saniyesin. Aha Hamsi. Ha milyonları öldürt Grace. Kanka Lux. Geliyoruz. Geliyoruz. sekiz, altı, beş. Tutun lan dört. Helal. Kanka hayır o kadar değil. Dur. Dur yavaş. Yavaş. Doğdum doğdum doğdum. Oyna oyna oyna. Oyna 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 oyna.
Geliyorsun diye bastım da.
Oyna kanka oyna. Çıkışları yok oyna.
Gezgin var kanka bende ya.
Kanka, oynayaydık win'de. Şuraya hizmetini tapa gidelim. Benim Kanoslamış almam gerekiyor abi.
Onları kuma göm. Kanka mide gelsenize, ne yapıyorsunuz bu Kong'la ikiniz tapta farm mı kesiyorsunuz?
Geldik kanka.
Hazır baba oynatmıyor bizi kanka.
otuz saniye ultime. Hasara bak da ben free hasar işte.
Ben de fullüyorum tek vuruşta oğlum. Sabaha kadar vurabilir yani, ne yapayım. Vayne çok bedava çalışıyor.
Baron da çıkacak.
Vayne cezalandırılamıyor.
Tamam.
Beyit kanka buradalar.
İyi oldu.
Azir'e bak. Hook at oraya kanka. Yürü hook at.
Bir dakika, o niye gözüküyor? Kanka dur bir gelsin herkes.
Yürü hook at. Yürü hook at. Kanka zınk. Yürü yürü artık. Girmişken. Oğlum oha. Dur canı fullüyorum. Fullledim fullledim oyna kanka. Aha Hamsi.
Azir'e bastım ultiye. Lisini tuttum, lisini tuttum, lisini tuttum. Bu be. O penta. Ne diyorsun? <laughs> Direkt beşte beş dedi lan.
O flash'ı gördüm kanka. O flash'ı gördüm. O flash'ı gördüm.
<laughs>
Zınk diye koydum bak.
Helal lan.
Bir saniye beklemedim o flash'ı.
Nice.
Lose basan modların sıfat olur gibi.
<laughs>
Çok iyiydi. Çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi.
Güzeldi, güzeldi.
Kanka bir rakip katledildi beşte beş.
Ben direkt beşi beş duydum.
Dördü aynı anda öldü.
Hey oğlum bir anda <laughs> öldü hepsi.
Zınk diye gördük orayı abi.
Kanka ejder. Oraya onu al, ejder dönmemiz lazım.
Wave'i de alacağız. Vaktimiz var.
Şu anlık.
Abi Vayne nereye basıyorsun kanka? Oyun bitiyor. Ki ultim.
Kanka Vayne'i göremiyorum ki fight'ta.
Ha, flash ulti atacaksın ya.
Az önce Azir'e bastım da az önce.
Bir şekilde flash ultiyi Vayne'e atacaksın.
Bu Grace'i burada buradalar kanka.
Çünkü ben Vayne'i bekliyorum.
Yeni...
Vayne kalktığı an var gücümle giriyorum kanka fight'a.
Ha, bekle.
Ve az önce vuran o ultim kanka ikinci seviye ultiydi. Şimdi üç oldu.
Hadi bakalım.
Yani şu anda Mokoko timing.
Grace topta.
Yürüyelim, yürüyelim, yürüyelim. Zorlayalım burada eksikler.
Bizimkiler de gitti kanka. Gittiler kanka bizimkiler. Dikkat et. Bunda buradaymış.
Baksana Q'ma.
Kanka kanka hazır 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 hazır. Tamam abi. Flash.
Var birini alalım dendi.
Normalde çok flash atmam bilirsin. Agresif. Tam zamanıydı ama. İsim gelecek.
Herkese flash az önce benim attığımdı kanka tamamen.
Onu görmedim kanka ya. Ona bir şey diyemeyeceğim.
İşte bir anda beş kişinin yanındayım kanka flash ile.
Çünkü, <laughs> çünkü bir anda penta dedi. <laughs> O yüzden göremedim.
İşte. Hadi kanka bitti oyun. Birini hookluyorsun bitiyor oyun.
Kanka e, bak dur. Kanka
Pek önemi yok kim olduğunun. Ama birini tutuyor kanka.
Vayne ultisini, ben dur Vayne ultisini aldım. Abi çıkalım çıkalım.
Abi iyi burası.
Tuttu beni, tuttu beni. Helal lan oğlum. Let's go. Bitir kanka. Helal lan. Kanka aman aman.
Of, tek attım lan.
Oy helal helal. Siz de orada.
Pata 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 lan, modları alayın oğlum. Modlar ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Lose diyordunuz lan, atılacak bir şey yok mu, fırlatacağım he.